Şavşat meyve yönünden son derece zengin bir ilçedir. Misal olarak e, kendi bahçemi verebilirim. Mesela şu karşıda yaz elması, üzerinde şu anda birçok kırmızı yaz elması bulunmaktadır. Şu anda göstermeye çalışıyorum. Yanımızda hemen çay ağacı vardır. Bu da çaylar. Ihlamur. Ihlamur ağacı. Hemen yanımızda küçük bir erik ağacı. Normalde müthiş derecede erik olur bu bahçede. Ayrıca vişne, ayva ve ceviz istemediğin kadar çoktur. Elmanın çeşitleri mevcuttur. Her türlü elma var. Ve şurada bir armut ağacını görüyoruz. Bu armut ağacı. Ceviz ağacını görüyoruz. Bu da bir ceviz. Hemen mereğin arkasında, yani samanlığın. Bu da mereğimiz. Yanında bir tane daha var merek. Diğer ceviz ağaçlarımızı görüyoruz. Aşağıda üç tane daha ceviz bulunuyor. Vişne ağacındaki vişne. Vişneleri görüyoruz. Şimdi de erikleri görüyoruz. Bu eriğin bir çeşidi. Normalde Şavşat'ta bu tür erik değil, daha değişik bir erik çeşidi, erik çeşidi bulunmaktadır. Ayrıca yaz eriği de bulunur. Şu karşıda hemen şeker elması dediğimiz elma çeşidi vardır. Şurada demir elması vardı eskiden. Onu getirmediği için kestik. Bir de demir elması vardı. Burada da dut ağaçları görülmekte. Üç tane dut ağacı var bahçede.
Burada üzüm. Değişik, daha önce bahsettiğim değişik erik türü de bu. Bu şekilde. Burada evin önünde hemen bir armut ağacı var. Yanında bir elma ağacı var. Yanında dut ağacı. Hemen yukarıda ceviz ağacı görülüyor çatının üzerinde. Tarlamıza mısır ekmiş durumdayız.
Benim parmağım var ya.